Bim marketlere Transformers serisi Bluetooth hoparlör gelmiş. Gelin bunu beraber inceleyelim. Öncelikle kutu tasarımının gerçekten çok güzel olduğunu söyleyebilirim. Kutu içeriğinden micro U S B güç kablosu, hoparlörün kendisi, ön ve arka kısımlarda ise güzel detaylara yer verilmiş. Kasası gri renkte, üstteki sürücüsü ise burada siyah renk yapılmış ve Transformers logosu da konumlandırılmış. Alt kısımda ise bütün butonları görebiliyorsunuz. Play tuşu, ileri geri hoparlörün alt kısmına konumlandırılmış. Hoparlörün en büyük eksi yanı ise micro U S B güç kablo desteğiyle gelmesi. Hoparlör Bluetooth'un beş nokta dört versiyonu ile geliyor ve bu şekilde çok daha hızlı tepkimelere sahip olabiliyor. bin iki yüz miliamperlik batarya kapasitesi sayesinde kesintisiz altı saat boyunca bu hoparlör üzerinden müzik dinleyebilirsiniz.
Turn it, turn it, turn it, turn it. We about to turn it up.
Bim marketlere Transformers serisi Bluetooth hoparlör gelmiş. Gelin bunu beraber inceleyelim. Öncelikle kutu tasarımının gerçekten çok güzel olduğunu söyleyebilirim. Kutu içeriğinden micro U S B güç kablosu, hoparlörün kendisi, ön ve arka kısımlarda ise güzel detaylara yer verilmiş. Kasası gri renkte, üstteki sürücüsü ise burada siyah renk yapılmış ve Transformers logosu da konumlandırılmış. Alt kısımda ise bütün butonları görebiliyorsunuz. Play tuşu, ileri geri hoparlörün alt kısmına konumlandırılmış. Hoparlörün en büyük eksi yanı ise micro U S B güç kablo desteğiyle gelmesi. Hoparlör Bluetooth'un beş nokta dört versiyonu ile geliyor ve bu şekilde çok daha hızlı tepkimelere sahip olabiliyor. bin iki yüz miliamperlik batarya kapasitesi sayesinde kesintisiz altı saat boyunca bu hoparlör üzerinden müzik dinleyebilirsiniz.
Turn it, turn it, turn it, turn it. We about to turn it up.